Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü aracımız Hyundai Elantra iki bin altı model. Aracımızdaki arıza N'den D'ye ve N'den R'ye geç doldurma yapıyor. Ayrıca araçta da vuruntuya meydana getiriyor. Şimdi e, Sadık Usta ile beraber teste çıkacağız. Çıkalım, araçtaki arızaya bakalım.
Tamam, şimdi e, vitesimizi D'ye taktık. Biraz bekliyoruz, sonra dolduruyor.
Geç doldurma var.
Heh.
Aracımız dört yüz kırk bin kilometrede. Araç bayağı bir kilometre yapmış.
Aynen, çıktık yola gidiyoruz.
Şimdi bu araçta e, şöyle bir problem var. E, öncesinde araç sahibi bir yağ değişimi yapmış. Fakat e, arıza düzelmemiş.
Şimdi yağ değişiminden önce de bu arıza varmış. Düzelir diye, düzelir diye yağ değişimi yapmış.
Tabii yağ değişimi önce de varmış.
Ama herhangi bir değişme olmamış arabada.
Bizim de şu an araçta yapacağımız şey aşamalı olarak ilerleyeceğiz. Öncelikle araçta hidrolik beyin değişimi yapacağız. Bunu e, biz araç sahibine sunduk. E, önce valve body deneyeceğiz. Valve body denediğimiz zaman da, yani hidrolik beyin denediğimizde de araçtaki arıza değişmez ise bu sefer şanzımanı sökeceğiz ama e, yüzde doksan araçta arıza gidecek. O şekilde bir yol izleyeceğiz. Şimdi bu araçta bulunan şanzıman da A dört A F üç. Yani bu şanzıman da eski nesil oluyor galiba.
Aynen. Hyundai'nin yeni arabalarında yok. En son Matrix'te var. Ondan sonra da yok, çıkmadı daha.
Şimdi bu söktüğümüz valve body'yi de test cihazına bağlayacağız.
Aynen.
Ona göre basınçlarına bakacağız. Zaten orada arızalı olup olmadığını tespit edeceğiz. O şekilde de araç üzerine e, revizyonlu hidrolik beyin takacağız. Çünkü biz bunu müşteriye sunduk. E, revizyonlu hidrolik beyin istediğini söyledi.
Bir de e, yenisinde fiyat biraz fazla olduğu için, maliyet yükseldiği için revizyonluya döndük.
Tabii bu sefer maliyet de yükseliyor. Yani biz de hani elimizden geldiğince maliyeti düşürüp sağlam iş yapmaya çalışıyoruz çünkü. Bu sefer revizyonlu yaptığımızda da yine arkasına duruyoruz tabii ki işimizi. Bu şekilde bir yol izleyeceğiz. Bir karteri açıp bakacağız.
Karteri açtıktan sonra, işlemleri yaptıktan sonra tekrar teste çıkıp bakacağız. Düzelmişse müşteriye teslim edeceğiz. Sonrasında bir daha görüşürüz.
Tabii yine karteri açtığımızda da bir çapakla karşı karşıya kalırsak,
Evet, e, şimdi karteri açtıktan sonra bunlarda genelde şey oluyor. E, şanzımanın dördüncü vites tasının altında bir bilye var. Yatay bilye. O bilye dağılıyor. Yani şu anda ses falan yok ama karter açtıktan sonra net belli olur o. Eğer varsa hiç uğraşmayacağız zaten. Direkt şanzımanı sökeceğiz mecbur. Arabanın giderinde yani e, vites değiştirirken bir, iki, üç, dört herhangi bir sıkıntı yok. Yani sıkıntı görmediğimiz için biz valve gövdesine yöneldik şu anda.
yani
Sıkıntı görseydik orada şanzımanın içine girmek isterdik.
Şimdi bu araçta öncesinde revizyon yapılmış mı yapılmamış mı bunu bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz.
Çünkü
Çünkü araba dört yüz kırk bin kilometrede yapılmış mı yapılmamış mı onu biz bilmiyoruz. Yani müşteri de bilmiyor. Arabayı dört beş ay olmuş alalı. O da bilmiyor ne olduğunu. Başka bir şey yok. Arabanın giderinde bir şey yok. Araba normal. Vites geçişleri normal. Gidişi normal. Sadece N'den R'ye, N'den D'ye üç dört saniye, beş saniye geç geçiriyor. Yani D'ye taktığın anda gaza bastın mı bu sefer vuruntulu geçiyor. Doldurmadığı için. Yağ basıncı yükseldiği için, aniden geldiği için vuruntu yapıyor.
arkadaşlar şimdi e, aracımızın karterini söktük. E, valve body'yi çıkardık yerinden. Şimdi valve body'yi test cihazında bağladık. Valve body'de basınç düşüklüğünü gördük. Şimdi e, bunun değişmesi kanaatine vardık ve elimizdeki revizyonlu valve body'yi araç üzerine taktık. Ve şimdi teste çıkıyoruz.
E, tabii bu arada yağını yağ filtresini de değiştirdik. Komple her şey yeni şu anda.
Tabii ama araçta da şimdi e, şanzıman yağının yani hiç kirlenmediğini gördük.
Aynen, şanzıman yağı temizdi. Bu şanzıman daha önce büyük ihtimalle revizyon olmuş. Ee, şanzı-, he, şanzımanı, şanzımanı revizyon yapmışlar ama valve gövdesiyle alakalı, e, bir şey yapmamışlar herhalde.
dört ay önce değiştiğini söylemiştik. Ama yine hala temiz kalmış.
Biz şimdi onun revizyonunu yaptık. Taktık üstüne, arabayla teste çıkıyoruz.
Şu anlık araçta herhangi bir problem gözükmüyor. Durduğumuz yerde vitesleri gezdirdiğimiz zaman vuruntu yok.
Değil mi? Önceden, he, önceden, e, N'den D'ye taktığımızda bir beş altı saniye sonra geçiyordu.
Zaten arızamız da buydu.
Takıp da gaz verdiğin zaman vuruntu yapıyordu. Şimdi takıyoruz, geçiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Her şey normal yani. Şimdi gidiyoruz.
Şu an aracımız soğuk. Biz bu aracı yani yaklaşık bir yarım saat kullanacağız. Aracı bir ısıtacağız.
Ondan sonra sıcak değerlerine bakacağız.
Tabii o şekilde inceleyeceğiz.
Olduğuna, arabanın düzeldiğine kanaat getirirsek müşteriye teslim edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, aracı yaklaşık yarım saattir kullanıyoruz. Aracımız ısındı. Herhangi bir problem gözükmüyor. E, şimdi aracın tekrar soğuyup son bir kontrolünü yapacağız. Sonrasında müşterimize teslim edeceğiz arabayı.
Aynen. Sıcak ve soğuk iyi bir kontrol etmemiz gerekiyor. Ee, sıcakken bir şey yapmıyor ama bazen soğuyunca vuruntu yapabiliyor. Vitesleri de boş yapabiliyor. Ee, onu kontrol edeceğiz soğuduktan sonra, ondan sonra müşteriye teslim edeceğiz.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.